Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Türk mutfağının vazgeçilmezlerinden olan kuru fasulye daha çok kış aylarında tercih ediliyor olsa da aslında her mevsim yenilebilen oldukça da sağlıklı bir gıdadır. Peki birçok şeyi anlatırken de kullandığımız bir cümleyi şimdi gerçek anlamıyla söyleyecek olursak gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Çünkü severek yediğimiz fasulyenin aslında bu kadar sağlıklı olduğunu genelde bilmiyoruz. Kuru fasulye baklagiller ailesine ait sağlıklı bir besindir. Ancak gaz yapıcı etkisini azaltmak için iyi pişirilmesi ve suda biraz bekletilmesi gerekmektedir. Zengin potasyum ve lif içeriği sayesinde kalp dostu besinler arasında sayılır. Kolesterol seviyesini düşürür, kan basıncını düzenler, bu sayede de kalp sağlığını korur. Düşük glisemik indeksli bir besin olduğu için kan şekerini kontrole yardımcı olur. Yüksek lif içeriği sayesinde sindirim sistemini düzenler ve kabızlık sorununu önler. Tokluk hissi sağlar ve kilo kontrolüne de yardımcı olur. Diyet yapanlar için de iyi bir seçenektir. Kemikleri güçlendirir. Kanseri önlemeye yardımcı olur. Beyin sağlığını destekler, hafızayı güçlendirir. Konsantrasyonu arttırır ve depresyona iyi gelir. Uzun süreli enerji sağlar ve yorgunluğu azaltır. Çocukların kas ve gelişimi için de oldukça faydalıdır. Çocuklarda demir eksikliğine bağlı anemiyi önlemeye yardımcı olur. Kuru fasulyenin bilinmeyen faydalarından birisi de cilt sağlığına olan olumlu etkisidir. İçeriğindeki omega üç sayesinde hücreleri onarır ve cildin daha sağlıklı görünmesini sağlar.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.